Ya bu şeyler geliyor ya. E, köpekler. Ya panda onları niye çağırdın ya? Niye onları çağırdın? Of din din. Din din. Ulan eskisi olmadı ya. Bu bir açalım. Anam çocuk köpeği sen miydin? Ne çocuk? Geç geç. Kapıyı da kapatayım ya. Birisi geçmesin. Geç geç. Geç, bir tanesi geldi. Ne yapacaksınız şimdi burada? Havuz mu? Böyle büyük. Şuraya kocaman. Böyle maymun. Böyle kocaman. Ya oğlum buraya havuz seçilmez ki. Siz ne yapıyorsunuz? Git, git dışarıda. Din din. Din din. Dur bir kapıyı açayım ya, kimmiş? Ana ben geldim lan, geç. Geçin ya. Boynuk getireceğiz. Ya bunları niye çağırıyorsunuz? Bu da havuz. Bu da bisiklet yapılır mı? Allah için ya bisikleti yapmayın yapmayın öyle bisikleti böyle çevirecek misin? Yapmayın. Ama ama öyle yapılmaz ki. Ben de işte işte diye şimdi geldim ya. Ben bakayım lan kırmışlar ya. Ne yaptınız ya? Vallahi ya. Ya kapatıyorum.